Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in beşinci haftasında Eyüpspor ile yapacağı maçın hazırlıklarına bugün yaptığı antrenmanla başlarken, yeni transfer İlkay Gündoğan da ilk idmanına çıktı. Kemerburgaz Metin Oktay Tesislerinde Teknik Direktör Okan Buruk yönetiminde topla ısınmayla başlayan idman, iki grup halinde sekize iki pas çalışmasıyla devam etti. Antrenman, dar alan ve geniş alanda topa sahip olma çalışmasının ardından çift kale maçla sona erdi. Bu arada yeni transfer İlkay Gündoğan da sarı kırmızılı formayla ilk antrenmanını gerçekleştirdi. Galatasaray, yarın saat on yedi sıfır sıfırda yapacağı idmanla hazırlıklarını sürdürecek.